Tabii zordu. Hem teknik olmalıydım hem duygulu olmalıydım. Ee, Tanrı'ya yalvardım, oldu.
Peki e, sezonu nasıl değerlendiriyorsun? Gelen şampiyonluğu, senin önlü arkalı tribünde çok defa ben oturduğumuzu biliyorum. Sen belki görmedin ama e, nasıl değerlendiriyorsun?
Evet, evet.
Aynı son maçta üç bir bitti.
Evet. E, ya bu sene Fenerbahçe'nin şahane bir futbol oynadığı söylenemez. Ama açıkçası bu kadar baskı altında, stres altında da zaten e, sadece şampiyonluk e, kafi geliyordu. İyi futbol o kadar, e, yani ben birebir futbolcularla da şimdi daha haşır neşirim, görüyorum. Gerçekten çok genç insanlar ve biz gerçekten o ekranların başında aşırı şeyler yüklüyoruz onlara. Onlar da altından kalkmaya çalışıyorlar. Çok yoruluyorlar. Onlar da bizden daha çok istiyorlar. E, ben çok fazla iyi, iyi, iyi futbol beklemiyordum zaten. Önemli olan şu kaynaşma ortamının Fenerbahçe'nin ilerisi için bu şampiyonluğun önemi vardı. O kazanıldı. E, bundan sonrası Fenerbahçe için, herkes için, bütün Türkiye için hayırlı olsun.
Kıraç, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarıların devam ediyoruz. Sözü yeniden merkez stüdyoya bırakıyoruz. Yeniden saha içinde olacağız sevgili seyirciler.
Evet, ışıklar da yavaş yavaş kapanıyor. Hocam biraz önce sözünüzü kesmiştim.
Ya çok güzel bir coşku var. Yani <clears throat> artık bu saatte e, maçın içini konuşmak ama şöyle de bir şey söylemek lazım. Bu akşam e, Fenerbahçeli futbolcular işten kopmadığını, hala arzu ve istekli olduğunu, e, bu seyirciye bu şöleni e, galibiyetle kapamanın da bir keyfini yaşatmayı çok istediler ve başardılar da bunu. Birebir bunlar artık maçın içindeki yorumlara falan girmeye gerek yok ama burada mühim olan tablo şuydu. Yani bu coşkuyu galibiyetle kapatmak ve de insanlar böyle keyif alsın. Bunu da başardılar. Ve şu anda galiba statta bir tek e, ışığı açık olan yer bizim yerimiz, bizim.
Burası. Biz tekrar sahaya dönüyoruz. Sahada e, Sayın Ömer Temelli, Turan Seven'in yanında. Söz Turan Seven'de.
Sevgili seyirciler, Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu stadında şu anda tüm elektrikler söndü, maytaplar yanmaya başladı. Muhteşem bir atmosfer var. Fenerbahçe taraftarı Fenerbahçe futbol takımını bağrına basmak için şu anda Şükrü Saracoğlu stadında bekliyor. Ve bizim canlı yayın konuğumuz Fenerbahçe Spor Kulübü As Başkanı Sayın Ömer Temelli. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim, neler söyleyeceksiniz? Çok güzel bir atmosfer, muhteşem bir ambiyans.
Valla bir senenin, uğraştığımız bir senenin hak edilmiş en iyi şampiyonluğun kutlamasını yapıyoruz. İnşallah bundan sonraki yıllarda da önümüzdeki beş yılda da Fenerbahçe damgasını vurup beş yıl üst üste şampiyon olacaktır diyorum.
Siz Fenerbahçe Spor Kulübü'nde stat'tan sorumlu yöneticisiniz.
Evet.
Ne gibi aktivitasyonlar yapılacak? Neler var?
Şimdi şu anda olduğu gibi Samanyolu şarkı söylenecek. Peşinden Kıraç çıkacak. yüzüncü yıl marşımızı söyleyecek. Onun peşinden bu sene attığımız derbi maçlarda ve Avrupa Kupası maçlarındaki gollerimizi göstereceğiz.
Ondan sonra futbolcular podyuma davet edilecek. Peşinden yönetim kurulu, daha sonra başkanımız ve başkanımız bir konuşma yapacak. Ondan sonra kupayı tekrar verecek ve futbolcular bir şampiyonluk turu atacaklar.
Sayın Temelli, biz sizin günlerdir uykusuz olduğunuzu, çok yoğun bir tempo içerisinde çalıştığınızı biliyoruz. Ne gibi sürprizler var, ne gibi çalışmalar var Fenerbahçe'ye ilgili?
Evet. İyi transfer çalışmalarımız var. Ama ilk başta kendi içimizdeki iş transferi bitirmeye çalışıyoruz. Bir iki hafta içinde bir takım sürprizler olabilir diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz, çok sağ olun. Söz yeniden merkez stüdyomuza sevgili seyirciler.
Teşekkürler Turan Seven. Sevgili seyirciler, Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu stadındaki manzarayı, yaşanan coşkuyu anlatmak mümkün değil. Bu kelimeleri, bu coşkuyu anlatacak kelime yok. Bunu karşılayacak kelime yok. Sadece söylenebilecek şey, keşke bütün Fenerbahçeliler burada olsalardı da bu coşkuyu yaşasalardı. Şu anda stadı dolduran yaklaşık elli bin kişi bu tarihi anı, bu unutulmaz coşkuyu, yüzüncü yıldaki şampiyonluğun kutlamasını burada doyasıya yaşıyor. Sayın Pamiroğlu, siz Fenerbahçe'ye uzun yıllarını vermiş, emeğini vermiş ve bu kulübün iyi gününü de kötü gününü de yaşamış bir isim olarak şimdi neler hissediyorsunuz?
Evet. Valla e, Fatih, aslında e, görüntüler her şeyi anlatıyor. Sen topu bana çok güzel attın ama burada bir gerçek var. Yani ben bu coşkuyu yaşayan biriyim ama her bir sene, her bir şampiyonlukta bu coşku çok daha fazla katlanarak yaşanıyor. Bizim zamanımızda da bu coşkular güzeldi ama bu kadar artık e, çağın getirdiği hem teknoloji kullanılarak hem insanların e, burada müthiş bir o gurur duyduğu, gönül okşayıcı şeyleri de hissettirerek hiç böyle bir tablo oluşmamıştı. Bizler de şampiyon olduk ama bizler işte o kupayı kaldırıp tur atardık, içeri girerdik, işte coşkusunu yaymaya çalışırdık o güne. Şimdi e, artık her şeyin plan, program ve organizasyonu var. Bugün bakın ben konuşmamın başında da söyledim. Yani bizim Fenerbahçeli eski futbolcuların burada bir araya gelmesi ve de o geldiğimiz e, futbol takımının içinde aşağı yukarı üç dört tane jenerasyon vardı. Kalede Yavuz abi e, ile ben takım arkadaşıyım. Benden on yaş büyük. Cemil abi keza öyle. Ve yıllardan beri mesela e, hiç görmediğim abilerim, arkadaşlarım, kardeşlerim vardı.
Şimdi çok özür dileyerek sözünüzü kesiyorum. Ali Koç Bey, Fenerbahçe Spor Kulübü As Başkanı Sayın Ali Koç, Çağkan Neşeli'nin yanında. Söz Çağkan Neşeli'de.
Evet, muhteşem bir atmosfer var Şükrü Saraçoğlu stadında ve yanımızda Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sayın Ali Koç var. Ee, Sayın Koç, neler söylemek istersiniz? Tabii ki duyguları tarif etmek mümkün değil ama elli beş bin kişinin huzurunda kupa kaldırıldı. Neler söylemek istersiniz?
Tabii ki çok mutluyuz, çok çalıştık, çok uğraştık, çok emek sarf ettik yönetiminden, sporcularından, taraftarına kadar. Ama Allah'a çok şükür tek vücut bir camia olarak şampiyonluğa ulaştık. Şimdi bunun tadını çıkarmanın zamanı bize yakışır bir şekilde. Geçen seneki kaza olmasaydı aslında biz son dört senedir şampiyonuz. Bu da başkanımızın attığı tohumların yeşermesi demektir. Ama işte atmosferi görüyorsunuz. Bize de yakışan bu. Fenerbahçe taraftarlarına her şey için teşekkür ediyorum. En sıkıntılı günlerde, morale motivasyona ihtiyacımız olduğu günlerde onlar yanımızdaydı. Gerektiği zaman camianın haklarını korumak için sokaklara döküldüler. Allah onlardan razı olsun. Onlarsız bu iş olmazdı. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım devamı gelir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Tebrikler. Sağ olun. Söz tekrar merkezde.
Biraz önce e, hocam dediniz ki e, uzun zamandır görmediğim arkadaşlarımı, abilerimi de görme fırsatı buldum.
Evet. Evet, onların hepsini görmüştü. Bu orga, yani tabii böyle bu organizasyonu düşünüp ortaya koyan fikir babası olan tabii Başkan Aziz Yıldırım ve yönetim kuruluna hakikaten bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Çünkü hepimizi tek tek telefonla aradı. Hepimizi tek tek maça davet etti ve organizasyonu anlatarak bizi böyle bir şölenin içine kattı. Bu çok önemliydi. Orada belki de uzun zamandan beri Şükrü Saraçoğlu'na gelmemiş olan arkadaşlarımız da vardı. Dolayısıyla bu şöleni hem bizlerle beraber maçtan evvel yaşadı, hem de e, futbol takımının e, galibiyetiyle beraber e, perçinleşen şampiyonluğunda keyfini yaşıyor arkadaşlarımız. O organizasyon tabii bunu düşünmek, bunu plan programının organizasyonunu yapmak hakikaten çok güzel.
Gerçekten de nefis bir şölen yaşanıyor şu anda Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu stadında ve Kıraç yüzüncü yıl marşını söylüyor. Biz de artık sözü mikrofonu Kıraç'a bırakıyoruz.
Sen bir nefes aldığım her an, sen bir özlem içimde hep buram buram. Kimse anlamaz bende aşkını, sen bir çocuk gülen.
Ki Serdar Kulbilge şu anda Turhan Seven'in yanında. Hemen sözü Turhan Seven'e bırakıyoruz.
Serdar artık söyleyecek pek fazla bir söz yok.
Koşa aşkınla coşkunla sen. Ya söylenecek bir şey yok. Şu atmosfer her şeye layık.